Yani dolara gelirsek sağlam geliyor. Yani, yani üstüne koya koya geliyor. İşte en son bir iki milyar dolar da e, satıldı düşürmek için. Bana mısın demedi. E, Merkez Bankası'nın elli dört milyar dolar eksi rezervi var. E şimdi bu saatten sonra artık I M F anlaşması da yaptı. Yani bu saat I M F ile anlaşamayız. Niye? I M F anlaştığında Arjantin'le anlaştı I M F elli beş milyar dolar verdi. Arkadaş bu adamlar bize elli beş milyar dolar verseler yarın Türkiye'nin rezervi ki hazinenin dolarlarını da sattı. Asıl Türkiye'nin rezervi eksi altmış üç altmış dört milyar dolar bu arada. Hazinenin şeylerini saymıyoruz, paralarını saymıyoruz. Yani hazinenin parası zaten benim param gibi diyor. Ama Merkez Bankası'nın rezervi elli dört nokta üç açıklanıyor. Eksi. E şimdi hazineninkiler de var. Yani elli beş milyar dolar biz I M F'den alsak açığı kapayamıyoruz. Yani yine rezervimiz sıfır olmuyor. E Türkiye'nin de toparlanması için de yetmiş beş seksen milyar dolara ihtiyacı var ilk etapta. Şimdi rezervi sıfırladın. Üzerine seksen, yüz elli milyar dolara yakın bir para. E biraz da rezervi arttırman lazım çünkü. I M F'de öyle bir para yok arkadaş. Yani I M F bizden borç istemişti. Yalanıyla yıllarca gittik ama yani I M F bizden borç değil. I M F'nin parası bile bize etmez artık bu saatten sonra. Yani hikaye orada düğümleniyor. E yani dolar düşmeyecek. Yani, yani herkes haklı çıkacak. on sekiz diyen de çıkacak, on dokuz diyen de çıkacak, yirmi diyen de çıkacak. Düşmeyecek ki. E en son işte Societe Generale açıklama yaptı. Yıl sonu dolar yirmi iki öngörüyoruz dedi. Haklı mı? Vallahi haklı. Yani ben de orada yirminin biraz üstünde ben de görüyorum. Durduramazsın ki. Bir akşam da fırlar. Neyle durduracaksın? Satış yapamazsın. He, ne yapacaklar? Ben sana söyleyeyim bak, yine kimsenin sermaye kambiyo kontrolü ayağına sermaye kontrolleri getiriyorlar ya, onları getirecekler. Diyecekler ki ihracatçının artık yüzde kırk değil yüzde ellisini alıyoruz. Yetmiyor çünkü. Turizmcinin yüzde kırk değil yüzde altmışını alıyoruz. Bankaya yatıranlara, e şimdi bir de dediler ya on beş milyon lira üzerinde doları alana biz Türk kredisini aha vereceğiz. Vermeyeceğiz. E güzel kardeşim, tamam vermeyeceksin. O zaman bu adam gelecek, hani Türkiye'nin bir yıl içinde ödemesi gereken kısa vadeli yaklaşık işte yüz elli milyar dolar ama uzun vadeli yirmi beş otuz milyar dolar bir borcu var. Uzun vadeliler önemli. Çünkü bu uzun vadeliler bundan beş on yıl önceden gelen Eurobondlar. Şimdi bu borçları çevirirken yüzde on iki yüzde on üç dolar bazında faizle çevireceğim. Onlar çevrilmezse ya da bir yarısı çevrilse on iki milyar dolar ödemesi lazım Türkiye'nin. Var mı? Yok. E şimdi kısa vadelilere düşün. Ben bu borcumu çevireyim dedi. Çevirirse ne olacak? Şirketin kasasına dolar girecek. Sonra hazine diyecek ki, Merkez Bankası diyecek aslında. B D D K bile demeyecek. B D D, hazine, çünkü B D D K'nın artık öyle şirketleri takip edesi, şusu busu yok. Bütün hepsi Merkez Bankası'nda takip ediliyor. Bilen bilir, reskont kredileri dahi Merkez Bankası'nda takip ediliyor. Merkez Bankası diyecek ki arkadaşım sen kredi aldın bu beni ilgilendirmiyor. Ama Bir anda on beş milyon liranın üzerinde dövizin var. O zaman sen kredilerini geri ver bakalım bize deyip kredileri geri çağıracak. E ne yapacak o zaman? Adam da dolarları satmayacağına göre ya ben hiç kredi almayayım anasını satayım. Alırsam Türk lirası kredi alırım. Çünkü zaten benim aldığım yurt dışı krediye Merkez Bankası el koyuyor diyecek. Bu kredilerin az çevrilmesine yol açacak. Şimdi kredilerin az çevrilmesi ne demek? Krediler az çevrilirse demek bir ödeme yapılacak. Ödeme yapmak için para nereden bulunacak? Türkiye'nin döviz havuzundan, olmayan döviz havuzundan para yurt dışına gidecek. Ha, hikaye de orada patlayacak zaten. Yani zaten ama burada neyi görüyoruz biliyor musun? Yani Avrupa deli gibi para bastı. Şey dokuz trilyon dolara çıkardı bütçeyi Amerika. Yani dünyanın neresinde olursan ol, şu değişmiyor. Para basarsan enflasyon çıkıyor. iki bin sekizde denediler ama iki bin sekizde çok hızlı büyüdüler. Yani orada bir fark var. Ama şu anda o basılan paraların hepsini geri çekmeye başladılar. Yetmiyor. Yetmediği gibi de üzerine üstlük şimdi enflasyona yetişmeye çalışıyorlar. Yani arkadaşlar neymiş? Para basarsan bunun kaçınılmaz sonucu Avustralya'da olsun, Kanada'da olsun, Namibya'da olsun, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun. Para basarsan enflasyon artıyormuş. E şimdi ne oldu? Bütçe. Bizim bütçe yetmedi arkadaşlar. Yetmedi. Ve neredeyse bütçenin dörtte üç, sekiz yüz seksen, hadi yarısı kadar sekiz yüz seksen milyar liralık ek bütçe çıkardılar. Bak o da yetmeyecek. sekiz yüz seksen milyar liralık ek bütçe çıkardılar. Üzerine üstlük zam yaptılar. Dikkat ederseniz asgari ücrete ki ona kesinlikle katılıyorum. Çünkü zam yapmasalar enflasyon artmayacaktı. Ulan iyi de zam yapmasan adam ölecekti zaten. Enflasyon artsa ne olur, artmasa ne olur? Yani bu saatten sonra ölü adama ya zam yapmadık ama makroekonomik tedbirler yüzünden diyemezsin. Yani iyi ki zam yaptılar, orada hemfikirim ama o sekiz yüz seksen milyar liralık ek bütçeyi nerelerinden çıkartıyorlar? Para basıyorlar. Hiç şaşmaz. E para basarsan kural neydi? Amerika mesela para çekiyor. Avrupa para çekmeye başlıyor. Biz ne yapıyoruz? Parasal genişleme üstüne kredi garanti fonunu çıkardılar. Kredi garanti fonu ne? Ben altmış milyar ona, doksan milyar lira ona vereceğim. Bunu ne, nereden buluyorsun? Senin öyle bir kaynağın var mı? Sen bütçeyi bitirmişsin. Bitirmezsen ek bütçe yapmazsın. E haliyle yine para basıyorlar. Yani o yüzden enflasyon tamam düşecek baz etkisiyle. Baz etkisiyle düşen enflasyon eyvallah ama beklendiği kadar düşmeyecek. Ama işte seçime ya zaten aslında beklendiği kadar da düşecek. Yani sonuçta istatistik kurumu senin elinde. Güzel kardeşim sen şu enflasyonu yirmi sekiz falan çıkar diyecekler. yetmiş sekizden yirmi sekize inecek. Yani hikaye bu. Koymuşsun sen bağımsız istatistik kurumu seni mi dinleyecek? Karışma bana, ben yüzde on sekiz çıkartmam lan falan mı diyecek? Şimdi abi bu C D S dediğiniz şu anda sekiz yüz otuz, yani sekiz yüz ile dokuz yüz arası Türkiye'nin hikayesi. Şimdi bunlar inanılmaz rakamlar. Mesela bizim Dünyanın batak ülkelerinden biri kim? İşte Brezilya hakikaten çok iyi durumda değil. Güney Afrika Cumhuriyeti aa, yani hakikaten o da kötü durumda. C D S'leri üç yüz baz puan. Yani gidip Rusya ile bizi kıyaslamayın. Şimdi Rusya'nın C D S'ine kredi default swap, yani öde verdiğin parayı geri alamıyorsun. Şimdi Rusya'ya verdiğin parayı geri alamıyorsun zaten. E, o yüzden Rusya batık durumda mı? Hayır. Ama ambargo yemiş durumda. Biz ambargo etmeden ödeyemeyeceğiz o parayı. Şöyle ki Rusya zaten bu savaşa gireceğini son bir ay hadi biz ya şu Ukrayna'yı alalım demedi. Adamlar iki üç yıldır bunun hazırlığını yapıyor. Birikmiş. Yani Rusya'ya sen beş yıl daha kredi vermesen sattı petrole bak petrol fiyatları düşecek. Niye düşecek? Çünkü Amerika'nın en büyük silahı Rusya'nın gelirini kesmek. E Rusya bunu bildiği için işte Suudi Arabistan bir anda arttırmaya başlayacak. Ama petrol fiyatları düşeceğiz diyoruz, yine arttı. Yani inşallah düşer Türkiye için ama kurtarmaz. Yani çünkü ortalama alıyorlar. Bizim bu seneki ortalamamız yetmiş dolardı. altmış sekiz yetmiş dolar arasıydı. Arkadaş bu seneki ortalama yüz dolar civarında. E, her bir on dolar beş milyar dolar, şimdi on beş milyar dolar sadece petrol. E bunun doğalgazı da var. Yani sırf enerji petrol değildir. L N G'si de var, o su da var, bu su da var. Yani Türkiye'nin inanılmaz bir e, enerji faturası çıkacak. E, şeye bakıyorsun, turist var mı? Vallahi aslında ben görmüyorum. Para harcayan turist yok ama sen ya, turizm rakamları oynanabilir rakamlar. Yani adam Türkiye'ye çalışmaya geliyor, parayı yolluyor ama sen sadece çalışmaya girdiğini görüp onun harcadığını neye göre yapıyorsun? Zaten bu işlerin çoğu bir anda kayıt dışı dönüyor. E, ihracat rakamları düşecek. Niye düşecek? İşte Avrupa resesyona giriyor. Yok, yok, yok. Yani Türkiye'nin ekonomi programı yok ya. Ya ve Merkez Bankası tek yönlü oynuyor. Yani kaybetmeye mahkum. O kadar salak ki. Ya arkadaşım sen faiz arttırmayacaksan bile elinde o seçeneği tutarsın. Ya bakın gelişmeleri izliyoruz falan dersin. İnsanlar alırken eli yanar diye korkar. Adam çıkıyor faizleri daha da düşüreceğiz. E bu ne demek? Sen tek yönlü aşağı bakıyorsun demek. Lan zaten piyasaya bakıyorsun. Merkez Bankası'ndan başka dolar satan yok. Başka yok çünkü ben satsam ne yapacağım doları? E yani e, haliyle Merkez Bankası'nın doları bitiyor, bitecek ve kaçınılmaz olarak sermaye kontrolleri ağırlaştırılacak. Şu anda sermaye kontrolü uygulanıyor zaten. Bunun küçüğü büyüğü olmaz. Hırsızlık gibidir. Yani ben oradan bir tane gofret çalmakla gidip bir milyon dolar çalmak aynıdır. İkisini de tasvir ederken hırsızlık dersin. Ya şu anda küçük sermaye kontrolü uygulanıyor. Niye? Çünkü seni beni etkilemiyor. Şirketleri etkiliyor. E güzel kardeşim, adı sermaye kontrolü. Sen bana dolarını zorla satacaksın ama dolar alırsan ben de sana kredi vermeyeceğim. Ne yapıyorsun? Sermayeyi kontrol ediyorsun. E lan bunun başka bir adı yok. Bak Türkiye'nin kırk bir milyar dolarlık altını var. Türkiye'nin Merkez Bankası'nın. Şimdi bir tane altın hikayesi açtılar. Kimse tabii yüzüne bakmadı ulan. Bu herif benim altınıma düştüyse zaten biz okey dönüyoruz diye düşündü. Kimse öyle televizyonda reklamları falan dönüyor ama kimse bir kuruş gram altın götürdüğü yok. Ya niye götürsün? Deli misin sen? Ya ben de götürmem.
Abi kırk bir, şimdi bu kırk bir milyar dolarlık altını kuvvetle muhtemel verip karşılığında para alacaklar. Bak onu sattığını göstermeyecekler, onu teminat gösterecekler. Orada sanki kırk bir milyar dolar, çünkü artık kalmadı. Rezerv on sekiz milyar dolar benim hesabıma göre. Ha, iyimserler yirmi beş otuz milyar dolar diyor ama onlar hazinenin parasını düşmüyorlar. Hazinede öyle bir para yok. Hazinede öyle bir para olsa lan gider BOTAŞ Deutsche Bank'tan dokuz yüz yirmi beş milyon euro borç alır mı? Hazineden alır.
Yok.
Hazine ödüyor zaten onu. Hem de yüksek faizle. Faizi abuk sabuk bir rakam. E haliyle belli ki hazinede de para kalmadı. E hazinede ya şu anda zaten düşüremedikleri şu anda doların yirmi lira olmasında hiçbir sorun yok. Ancak K K M'den girer. Ne o? İşte kur korumalı mevduattan ama K K M'den ödenecek parayı sen zaten basıyorsun. Yani istediğin adam e, otuz iki milyar değil yüz otuz iki milyar olsun.
Aynen öyle.
Makine tak tak çalışır, basar öder. Ama burada sorun dolar ödeyecekken, enerji alacakken ne yapacaksın? E haliyle senin doların bitti. Bundan sonra doların yirmi lira yirmi beş lira olmasının bir önemi yok. Likidite önemli. Şimdi abi bu C D S dediğiniz şu anda sekiz yüz otuz, yani sekiz yüz ile dokuz yüz arası Türkiye'nin hikayesi. Şimdi bunlar inanılmaz rakamlar. Mesela bizim dünyanın batak ülkelerinden biri kim? İşte Brezilya hakikaten çok iyi durumda değil. Güney Afrika Cumhuriyeti aa, yani hakikaten o da kötü durumda. C D S'leri üç yüz baz puan. Yani gidip Rusya ile bizi kıyaslamayın. Şimdi Rusya'nın C D S'ine kredi default yap. Yani öde verdiğin parayı geri alamıyorsun. Şimdi Rusya'ya verdiğin parayı geri alamıyorsun zaten. E, o yüzden Rusya batık durumda mı? Hayır. Ama ambargo yemiş durumda. Biz ambargo etmeden ödeyemeyeceğiz o parayı. Şöyle ki Rusya zaten bu savaşa gireceğini son bir ay hadi biz ya şu Ukrayna'yı alalım demedi. Adamlar iki üç yıldır bunun hazırlığını yapıyor. Birikmiş. Yani Rusya'ya sen beş yıl daha kredi vermesen sattığı petrole bak, petrol fiyatları düşecek. Niye düşecek? Çünkü Amerika'nın en büyük silahı Rusya'nın gelirini kesmek. E Rusya bunu bildiği için işte Suudi Arabistan bir anda arttırmaya başlayacak. Ama petrol fiyatları düşeceğiz diyoruz, yine arttı. Yani inşallah düşer Türkiye için ama kurtarmaz. Yani çünkü ortalama alıyorlar. Bizim bu seneki ortalamamız yetmiş dolardı. altmış sekiz yetmiş dolar arasıydı. Arkadaş bu seneki ortalama yüz dolar civarında. E, her bir on dolar beş milyar dolar, şimdi on beş milyar dolar sadece petrol. E bunun doğalgazı da var. Yani sırf enerji petrol değildir. L N G'si de var, o su da var, bu su da var. Yani Türkiye'nin inanılmaz bir e, enerji faturası çıkacak. E, şeye bakıyorsun, turist var mı? Vallahi aslında ben görmüyorum. Para harcayan turist yok ama sen ya, turizm rakamları oynanabilir rakamlar. Yani adam Türkiye'ye çalışmaya geliyor, parayı yolluyor ama sen sadece çalışmaya girdiğini görüp onun harcadığını neye göre yapıyorsun? Zaten bu işlerin çoğu bir anda kayıt dışı dönüyor.
Dolar, euro ve altındaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazabilirsiniz. İyi günler dostlar.